Yani aralıklarla olmuştur ama kümülatifte 5 yıldır yani.
Ali Bey, bu DHM'den şuradan buradan geçici görevden falan gelen doktorlar saymaya onu defalarca yazdım ben ya. Uluslararası mevzuata aykırı ya. Ya kardeşim bak demin de söyledim. Bu sivil havacılık yönetiminin temel sorunu şu. Efendim bizim dönemimizde Ümit Bey hep söylerdi. Ya kitabı çalışmıyor, kitabı. Yani mevzuata evet.
Ümit Cendek mi?
O hep öyle söylerdi yani. Yazı yazardın olmamış derdi. Ya ne oldu olmamış derdi. Kitabı değil derdi. Götür kitabı. <laughs> Neyse onu ben sana anlatırım. Şimdi efendim bu sivil havacılık yönetimi kitabı çalışmıyor. Bana göre çalışıyor, bana göre. Efendim işi bilen de yok. Orada kurumsal hafıza yok. Bütün uzmanları uzaklaştırırlar. Orada kendileri çalıyor, kendileri oynuyor. Kendi kendilerine bir şeyler yapıyor. Dünyadaki kazaları durduracağım diyor. Liselere giriş sınavlarını efendim düzene sokacağım diyor. Ya kardeşim 2024 yılında dünya rekoru 19 tane kaza olmuş Türkiye'de ya. Sen dünyanın kazalarını nasıl durduracaksın ya? Ya sen permi veremiyorsun. Sen liselere giriş sınavında sen ne işin var? Bak, hayır bunu ben sormayacağım.
Şimdi bak.
Bunu Sayın Bakan soracak. Ya böyle bir şey olur mu ya?